Düşünsenize, vücudunuz uyurken siz uyanıyorsunuz. Kabus gibi bir gerçekliğe hapsolmuşsunuz. Uyku felci denen şey tam da bu. Uykuyla uyanıklık arasında sıkışıp kalıyorsunuz. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz ama tek bir kasınızı bile oynatamıyorsunuz. Tıpkı bir kabus gibi ama uyanıksınız. Birçok kişi göğsünde ağırlık hissettiğini, odada gölgeler gördüğünü anlatıyor. Hatta bazıları vızıldama veya fısıltı gibi garip sesler duyuyor çok korkutucu ve sonsuza dek sürecekmiş gibi geliyor ama genellikle sadece birkaç dakika sürüyor. Bilim insanları stresin, düzensiz uyku düzeninin ve yorgunluğun bu duruma yol açabileceğini söylüyor. Yani düzenli bir uyku düzeni bu sorunu önlemeye yardımcı olabilir. Ama farklı kültürlerin kendilerine göre açıklamaları var. Bazıları doğaüstü güçlerin işi olduğunu düşünürken, bazıları da korunmak için dualara veya ritüellere inanıyor. Hiç uyku felci geçirdiniz mi? Hikayenizi yorumlarda paylaşın ve bu gizemi birlikte çözelim. Unutmayın, yalnız değilsiniz ve bir dahaki sefere olursa geçeceğini bilin. İyi uykular. Tatlı rüyalar.